Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Samsung tablette arka kapak açma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Arka kapağın çıkarılması tabletin garantisini bozmaktadır. Mecbur kalınmadıkça tavsiye edilmez. Ee, arka kapak dikkatli bir şekilde çıkarılmadan bağlantı noktaları kırılabilir ve tekrar takılması güçleşebilir. Benzer şekilde yapıştırıcı kısım kapak açıldıktan sonra zayıflar. Tekrar yapıştırıcı uygulamak zorunda kalmamak için sökme işlemini yapıştırıcıyı fazla kaldırmamaya çalışın. Yani burasının kenarlarından e, bir aparat var. E, ondan tutup kendinize doğru çekerek arka kapağı açabilirsiniz. Fakat bu fazla tavsiye edilmemekte. E, bunu da söylemiş olalım sizlere. E, bu konuda bir uzmana, yetkili servise vesaire danışabilirsiniz. E, kendiniz yetkisiz müdahalede bulunmayın. Yoksa Samsung tabletinizin arka kapağını kırabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.